Merhaba, yanımda dünya ikincisi kadın milli takım oyuncusu Tuna Elmas var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzel Asya Su Şen.
Turnuva nasıl geçiyor şimdilik?
Şimdilik otuz üçüncü durumdayız. Şu anda ortalama gidiyoruz. Kötü boardlarımız da oluyor tabii. <laughs> Klasik. Ee, çok keyifli bir turnuva. Mekan harika. İmkanlar, tanınan imkanlar süper. Ee, her şey dört dörtlük gidiyor bence turnuva ile ilgili. Turnuva e, olağanüstü bir turnuva Türkiye için. Bir dolu yabancı konuk var. Ee, ve çok iyi oyuncuların katılımıyla masada güzel bir iç, yerinde bir iç oynanıyor.
Oynamaya heyecanlandığınız bir rakip var mı bu turnuvada?
Ee, var tabii. Daha Ziya Mahmut'la karşılaşmadık. <laughs> Danuta Kazmuça'yla da karşılaşmadık. Bakalım e, ama başka rakiplerimiz oldu. Çok şükür bir atlattık öyle. <laughs>
İlginç bir el oynadınız mı peki turnuvanın başından beri?
Şimdi bu zor bir soru. Evet, ilginç bir elimiz oldu. Ee, e, bugün sabahki ilk boardda e, açıkçası anlaşmamız olmadığı için partnerimle ilk kez oynuyorum. Kendisi rica etmişti. Beraber keyifle oynuyoruz. Ee, on dokuz puanla e, bir kör açtığım el var. Kör kalitesi çok iyi değil. E, Aspik tek, Rua e, altı tane kör, e, Astam üçlü karo e, ve e, Rua'dam e, üçlü tref var. E, bu eli ben bir kör değil iki tref açtım. Aslında dört kayıp var. E, ortağım iki karo dedikten sonra iki kör tercih ettim dört kör yerine. Ee, şimdi ortağım üç kör dedi, dört kör dedim. Ortak dört sanzotu sordu. Sonuçta altı kör oynadık. Karo pası tutuyor. Pik ruayı yakalıyorum ve pik dama da, yerdeki pik dama da eldeki karonun ucuna atıyorum. Altı kör bir yer.
Ha, bak turnuvada başka bulanlar olmuş muydu?
<laughs> Ee, bilmiyorum. Biraz altı köre gitmek zor. Yani karopası tutacak, e, dam kör dışarıda filan böyle kabus gibiydi ama Tanrı'nın yardımıyla <laughs> hallettim canım. Sen nasılsın bu arada?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler.
Asya, ben de bir tanıtım yapayım.
<laughs>
Asya Su Şen, e, sevgili Emine Şen ve Tezcan Şen'in kızı ve çok başarılı bir bridge'çimiz. İleride onu en üst sıralarda, hatta şimdiden görüyoruz gençler arasında, e, kadın e, milli oyuncu olarak da göreceğimizden eminim.
Çok teşekkürler. İyi şanslar. Çok teşekkürler.
Öpüyorum seni.
Görüşürüz.
Canımsın, sağ ol.